Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Bakalım videoyu başlattım. Bugün hava yağmurlu. Şöyle pazar kahvaltısı. Menemen yapacağım. Soğanlı sevmiyoruz. O yüzden soğansız. Boncuk! Çocuğu niye korkutuyorsunuz? Şöyle biberlerimi koydum. Hemen çayımı da koyayım. Tost yapacağım. Kahvaltılık. Daha ne olsun. Eşimle sabah kahvesini içtik.
Şöyle çayımı da demleyeyim. Parça ekmeklerim var. Onlarla da tost yapacağım. Hem de böyle ekmeği banarak. Sarımsak da doğrayacağım şimdi içine.
Kızın başına bir şey açmasın bari.
İçine tuz, karabiber. Bu kadar. Bulaşık makinemi boşaltayım.
Kağıtta ne yazıyor? Şişedeki ne? Boşuna başıma bela aldım yani ha. Ya ne olmuş bir şeysiniz ya. Ya öyle sağa soluna bakmadan çıkar.
Hatırlatırım. Senin sana verdiği şeyleri alalım. Sen yoluna biz yolumuza. Bizim seninle bir derdimiz yok.
Tamam. Ama sonra beni bırakmayacaksınız. Söz.
Söz.
Alayım ben.
Hadi. Hadi.
Bayağı da doldurmuş.
Şaka yaptım ben zaten.
Ne kadar doldurabilirim. Şimdi hepsini bir yerine yerleştireyim.
Murat.
Buyurun Ayşe Hanım.
Dosya işlerinde bir değişiklik var mı?
Hayır, çok güzelsiniz Ayşe Hanım. Hiç değişmiyorsunuz.
Kırışıklık giderici krem bir işe yaramamış diyorsun yani. Aslı'dan haber var mı? Ne gibi bir haber? Hayırlı haber olsun. Böyle dans, nişan falan. Tövbe tövbe. Ayşen Hanım git sor dedi Ece'ye. Aslı nerede kalmış? Arayayım hemen. Ya telefonuna cevap vermiyor. Ha, tamam. Şey, kapalı çarşıya gitmişti o. Benim kuzenim tanışıyor orada. Ben onu arayayım. Ece, istersen polisi ara. Ya ben nereden bileyim? Bul bir şekilde. Hadi.
Canlar, ben çayı demledim. Melemenim hazır. Yarısını yumurtalı, yarısını yumurtasız tostumu yapıyorum. Şuraya da şöyle kahvaltılıklarımı hazırladım ve hazırlıyorum. Bize afiyet olsun.
Kerem. Şu çöpü yap da gel ağzını. Belki şey falan gösterirsen.
Yani
Yürüyen merdiven niye benim için korkutuyor?
Ben yüksekten korkuyorum. Yürüyen merdivenden değil ama yüksek beni korkutuyor.
Anne nedense bak şey yaşıyorum.
yüksek yüksek etkiliyor, evet.
Hı.
Duruyorum ya, hiçbir şey yok. İşten korkuyorum hala içim.
Beni yükseklik çıktıkça yerden yüksek olduğumu bilmek korkutuyor.
Ayağım var.
Bir kat daha çıkacağız sanırım, değil mi?
Evet, bir kat daha.
Biraz daha çıkacak.
Son kat.
Evet, bir kat daha. Çocukları oyun alanına getirdik. Nasıl süslemişler?
Evet.
Bismillah.
Bu
Nedense beni her zaman bu durum korkutuyor ya. Yapay korkuyorum zaten.
valla pek bir şey değişmemiş. Şu sanki kajun korner bir değişmiş. Ve şurası ara sıra düşüyor. Bak bu. İlk neye binersin? İlk ne yapacaksın?
He?
İlk ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki, ilk herhalde.
Ben seninle gezeyim.
İlk sizin gönlünüze göre bırakacak herhalde. Sonra biz.
Ama ben annemle.
Tam asellik bir yer. Bahane oyun alanı. Şş. Adille. Kordiyon. Evet, oyun alanı karşıda.
Evet. Sahaya da bizim emektarları koymuşlar.
Evet.
Biz normalde şu taraftan geliyorduk. Herhalde niye uzun geldi diye düşünüyordum.
Burası yeri bak herhalde yasak.
Ay gondola bak.
Hem babam için işkence başlasın hem de bizim için.
<laughs>
<laughs> Baban ödeme kısmıyla ilgilenecek. Siz oynama kısmıyla.
Evet.
Anne. Tamam yapacağız, dur. Gel babaya gidelim. Tut elimi. Elimi tut be. Annem bu öyle bir şey değil. Gel gel. Kartımızı alalım öyle binelim. Hadi gel.
Abi.
Bin hadi sen de bin. Ne oldu?
Şey çalışmıyor bu, bozuk.
Ha.
Kerem de süremiyor.
Aha aha.
Zaten ayaklarım sığmıyor oraya.
Tamam. Arabayı kullanamıyorsun ki.
Kullanamıyor.
<laughs> Aha.
Kullanamıyor, kullanamıyor.
Bitti mi?
Bitti.
Bu kadar mıydı?
Hayır, süremediğimden. Süre. Süre.
Neye bineceğiz bundan sonra? Ay, ay kelebeğim. Bugün çocukların günü. Az önce şeye bindik. Şuradaki ahtapot var ya, bir yükseldi, ben bir kork bir kork. Merhaba. Burası Çorum'da. Bugün böyle geçiyor yani. Söz verdik, kaç haftadır gelemedik, bu hafta geldik. Mutlu musun Aysel? Vay. Şuna binmek istedim, eşim hayır dedi. <laughs> Yoksa şuna binecektim ben. Korkarsın dedi. Bitti. Hadi gel babaya gidelim.
Hayır.
Gel. Gel. Bırak ona değil, gel gel babaya gidiyoruz.
Buna mı binelim? Tamam, babaya söyleyelim, uçağa binelim. Ha, oyun alanına. Tamam, bekle bir. Bekle bir. Tamam tamam, abartmayın yavrucuğum. Şöyle günün sonuna eşimle kahve içerek bitireceğiz. Günaydın. Herkese pazartesi gününden günaydın. Ben kalktım şöyle simit yaptım, kahvaltılık hazırladım. Sofrayı kuracağım, saat 7'yi 10 geçiyor. Size de şöyle dedim biraz çekeyim hemen. Bugün Asel'in beslenmesinde simit var. O yüzden pazartesi günleri artık bizim simit günlerimiz oldu. Çocuklar da sevdiği için böyle yapıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi sofrayı kurayım. Evet, biz okula, kreşe, artık neyse oraya gidiyoruz Allah'ın izniyle. Aselcimle bugün pazartesi. Genelde pazartesi günleri Asel böyle bir yürümek istemiyor, bir uyuşuk oluyor. O hafta sonuyla haftanın başlangıcı arasını mı hissediyor, ne yapıyor? Hiç bak. Bak yolda yürüme şeklimiz bu yani. En olabilir maksimum hız seviyesi. Ben hiç acele etmiyorum. Onun gönlüne bırakıyorum. Sakin sakin gidiyoruz. Dün bayağı yoğun geçti. Sabah zaten geç kalktık. Hiç acelemiz yoktu. Saat 2'ydi biz. Yani 1.30-2 arası Çorum'a vardık. 4'e kadar oradaydık. Çocukları oynat, et, karınlarını doyur. Derken eve geldik. Çünkü ben gündüzden buzluktan tüm tavuk çıkarmıştım. Tavuk pilav yapacaktım. Hadi gel. Çam ağacı bu.
Küçük ağaç.
Evet. O büyük ağaç. Küçük. O da küçük sayılır aslında. O da büyük. O da ondan büyük. Bu en küçük. Bak gördün mü? Bunun yaprakları yeşil, bunun yaprakları sarı Asel. Hadi gel. Tut elimi.
Bu
Tavuk. Evet annem batar, onun dikenleri var, gel. Bak gel. Tavuk pilav yapacaktım. Misafirliğe gidecektik aynı zamanda. Hemen zaten geldim. Pilavı falan yaptım. Dedik gidip gelelim öyle yiyelim. Eşim dedi rahatça yemek yemek istiyorum. Biz o ara gittik misafirliğe. Saat 8'e kadar da orada oturduk. Zaten 5.30 gibi falan gittik. 2-2,5 saat oturduk. 8'de geri eve geldik. Karnımızı doyurduk. Çocukları banyo yaptırdım. Daha doğrusu büyükler yaptı. Asel'i banyo yaptırdım. Onu yatır, et, mutfağı topla. Tekrar kahve içtik. Ondan sonra da günü bitirdim. Yani bir pazartesi, pazar günü öyle geçti. Eğer erken gelmiş olsaydım videoyu size hemen editleyip paylaşacaktım. Ama yetiştiremedim. Bugün de pazartesi malum nevresimler günü. Eve gidince nevresimleri falan toplayacağım. Düzelteceğim. Eşimin canı kuru fasulye pilavı istiyormuş. Bugün kuru fasulye yapacağım. Öyle yani yoğun bir gün. Pazartesi hep yoğun. Asel'in dil konuşma terapisi vardı. O iptal oldu. Öğretmenin işi varmış herhalde. Dedi iptal ettik. Tamam dedim. O yüzden ora iptal bugün. Yoksa orada olunca daha sıkışık oluyor benim için. Oraya yok bugün. Öyle evin içinde. Asel gelene kadar yatak odamın şeklini şemalini değiştirmeyi düşünüyorum. Onu bugün yapar mıyım bilmiyorum. İlk önce nevresimleri falan halledip Furkan'ın da yanımda olması gerekiyor ki ben orayı tek başıma halledemem. Aklımda bakalım bir şekil şemal varsa onu halledeceğim. Öyle. İnşallah. Bu videoyu bu olduğu kadar sonlandırayım. Bugünü eve gidince bunu editleyeyim. Nasip olursa. Ondan sonra sil baştan tekrar <laughs> size bugün bir video daha yetiştirebilir miyim bakalım. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Asel hadi bir hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.